Merhaba arkadaşlar, karşımızda iki bin yirmi beş T Y T'de çıkmış sayılar konusuna ait bir soru var. Soruda ne demiş? birden sekize kadar olan sekiz rakam iki gruba ayrılıyor. Birinci gruptaki rakamların toplamının ikinci gruptaki rakamların toplamına eşit olduğu ve her bir gruptaki rakam sayısının o gruptaki rakamlardan birine eşit olduğu biliniyor. Buna göre aşağıdaki rakamlardan hangisi yedi rakamıyla aynı grupta yer alır demiş. Madem birden sekize kadar olan rakamlardan bahsetmiş, hemen gözümüzün önüne birden sekize kadar olan rakamları getirelim. Bu rakamları iki gruba ayırmış. Ne demiş bize? Birinci grupta olan rakamlarla ikinci grupta olan rakamların toplamı birbirine eşitmiş. Yani ben birinci grupta yer alan rakamların toplamına x demiş olsam, ikinci grupta yer alan rakamların toplamı da yine x olacak. O halde iki gruptaki rakamların toplamı ne desem iki x olacak. iki x dediğim şey ne arkadaşlar? Bakın dikkat edin. birden sekize kadar olan rakamların toplamı. birden sekize kadar olan rakamların toplamını bulabilir miyim ben? Bulurum. Nasıl? Tek tek toplayabiliriz. Ama kısaca birden neye kadar olan sayıların toplam formülünü kullanabilirim. Neydi formülümüz? Son terim çarpı bir fazlası bölü iki idi. Burada n'miz kaç? sekiz. O halde n yerine sekiz yazalım. sekiz çarpı bir fazlası bölü ikidir dedim. dokuz kere sekiz yetmiş iki. ikiye bölersek otuz altıdır dedim. Bakın burada otuz altı dediğimiz şey ne? Birinci grup ve ikinci gruptaki rakamların toplamı. Yani x x daha iki x'in toplamı otuz altı. O halde x'i bulmak istersek ikiyi diğer tarafa bölü attık. otuz altı bölü ikiden on sekizdir dedim. O halde buralara on sekizdir yazdım. Şimdi toplamları on sekiz olacak şekilde rakamlarımızı seçelim. Ama neye dikkat edeceğiz? Seçtiğimiz rakamların adedi o grupta rakam olarak yer alacak. Ben birinci gruba sekizi ve yediyi seçmiş olsam, sekizi ve yediyi buraya yazdım. Toplamı on beş oldu. on sekiz olabilmesi için üçüncü rakamımın üç olması gerekiyor. üçü buradan sildim. Baktım, bakın toplam şu an on sekiz oldu. üç tane rakam kullandım ve üç burada yer alıyor. E süper, tek denemede bulabildik. Acaba ikinci grupta da istenen sağlanıyor mu? İkinci gruptaki rakamlarımız neler? bir var, iki var, dört var, beş var, altı var. Toplam on sekiz mi dersek on bir, on beş, on yedi, on sekiz. Kaç tane rakam kullandım? Bakın beş tane rakam kullandım. beş burada yer alıyor. O halde bizden bu arkadaş neyi istemişti? Hangisi yedi rakamıyla aynı gruptadır demişti. Birinci grubuma baktım, sekiz ve üç var. Şıklara baktım. O halde cevabımız Bursa'dır diyebiliriz.